Yani bir depremi e, kaderle açıklamak kadar saçma bir şey olamaz. Yani bu e, depremin bilimsel bir açıklaması var. Bütün dünyanın kabul ettiği. Ama sırf bütün bilim insanlarının söylediği e, deprem açıklamasını bir kenara koyup sadece Erdoğan'ın kader planı içerisinde değerlendirmesini kabullenmek cehaletten öte bir şey değil. Ben helal etmiyorum. Yani bu kırk beş bin insanın e, ölümünde birebir hükümet sorumlu.
Yani bu bir kader değildir, ihmalsizliktir diye düşünüyorum. Şunu söylemek istedi oradaki helallikte kastı, yirmi yıldır ülkeyi yönetemedim. Artık yani bırakıp gitme durumuna düşmüş olabilir. Mevcut hükümetin de artık bu saatten sonra şey bırakmaları lazım. Yani bence bir seçime dahi girmemeleri gerekiyor.
Bir deprem bölgesinde de yaşıyoruz yani. Sonuç itibariyle yani baktığımızda bir e, Japonya'da bir deprem bölgesi ama yani bir dokuz nokta bir depremin yani bir e, Japonya'da üç kişinin bile yani sadece burnu kanıyorsa yedi nokta dörtlük bir depremin yani e, Türkiye'de veya Kürdistan'daki bir depremin e, binlerce, yüz binlerce insanın mağdur edilmesi ve yerinden yurdundan edilmesi, e, hayatına mal olması bu bir kaderle yani açıklanacak bir e, şey değildir. Bu bir ihmalsizliktir yani.
Tabii ki ihmalsizliktir. Artı mesela e, denetimler yok. Yani inşaat sektöründe denetim yok. Bir ülkede farklı bir, bugün yaşadığımız çağda farklı bir ülkede böyle bir şey olmuş olsa, hani bu süreçte binlerce insan hayatından oldu, bir istifa bile gelmedi. Olması gereken de istifa etmesi. Yönetemiyorsan, yapamıyorsan, ülkenin başkanı. Yani istifa gerektirir bir şeydir.